İstiyorsan bugün kafeyi açma, tamam mı? Şöyle bir dinlen evde. Ha?
Açsın açsın.
O niye o?
Aa, yoksa sen beni evde istemiyor musun?
Bugün okul çıkışı Tuğçe'si gelecek de ondan.
Ders çalışacağız.
Çıkmaya başlayalı bir hafta oldu. Birlikte onu kutlayacaklarmış.
İspiyoncu.
Aa, bu zamane gençleri de pek rahat canım. Anneden babadan utanmak falan yok.
Biz utanılacak bir şey yapmıyoruz ki Firuze abla. Odamda masum masum ders çalışıyoruz.
Hadi oradan. Daha dün bir öpücük versen ölür müsün diyen kimdi?
Ne?
Yanaktan baba, yanaktan. Betüş, bana bir iyilik yapar mısın? Bugün Firuze ablayı da kafeye götür.
Aa, Cem, olur mu öyle şey?
Ne diyor bu fısır fısır?
Yok bir şey, yok bir şey demiyor.
Servisiniz geldi çocuklar.
Hadi çabuk.
Baba, diyorum ki sen bugün işten eve erken gelme, tamam mı?
Ne? Tamam. Bana bak, sen çok oldun ama.
Merak etme baba, ben evdeyim. Gözüm üstlerinde olacak.
Benim de Sadık Bey.
Hadi dışarı çık, dışarı, ben sana...
Cem, didişmeden gidin lütfen.
Bana bakın, kardeş kardeş gidip gelin, tamam mı?
Hayatım, ben de giyinip çıkacağım, kafeye gideceğim.
Efendim?
Akşam bir annemlere uğrayacağım. Anneannem gelecek, onu karşılayacağım.
Aa, anneannem mi gelecek? Ay ne kadar güzel.
Evet.
Bana bak, onunla tanışmamıştık, bize de davet etsene. Hani bana anlatmışsın ya, çok merak ediyorum onu.
Tamam, davet ederim ama önce annemlerle bir hasret gidersinler sonra, oldu mu?
Tamam canım.
Geldim. Aman be, kaçtı ilmekler. Üf.
Biz geldik Firuze abla.
Hoş geldiniz çocuklar. Hii!
Ne oldu Firuze abla?
Ayırın bakayım ellerinizi, ne kadar ayıp.
Biz odama gidiyoruz. Lütfen bizi rahatsız etmeyin. Gel Tuğçe.
Emredersiniz küçük bey.
Bana evet demen için çok bekledim. <laughs> İzin ver de o kadar olsun.
Bak sen büyümüş de küçülmüşe.
Şşt, yavaş ol Firuze abla, duyacak. Yakalanırız vallahi.
Aa, perdeleri de kapatayım. Daha romantik olsun.
Kız Ceren bana bak, seninki perde perde kapatıyor. Amanin amanin.
Yok da neler Firuze abla.
Çok güzel oldu.
Biliyor musun Cem, bugün ilk defa bir erkeğin elimi tutmasına izin verdim.
Ne yani? Ozan hiç tutmamış mıydı?
Annem bana dedi ki hiçbir zaman güvenmediğin birine elini verme.
Kadıncağız kim bilir ne düşünerek öyle söylemiş, bu ne anlamış.
Demek bana güveniyorsun Tuğçe.
Madem hepsi bu kadarcık, niye babana anlatırken büyük bir şeymiş gibi anlatıyorsun?
Tabii ki de abimi kızdırmak için.
Buyur canım. Birinci haftamız kutlu olsun Tuğçe'cim.
Senin de Cem'cim. Artık matematik çalışmaya başlayalım mı?
Peki. Sen perdeleri aç, ben de kapıyı kapatayım. Bazı meraklılar bizi gözetleyebilir.
Çok komikler değil mi?
Ne bileyim, biraz garip. Ben Davut'la nişanlıyken bile böyle şeyler yaşamadım. Biz sizin kadar özgür büyümedik.
Hadi Ceren çabuk bitir işini de kalk.
Param ne kadar faiz almış ona bakıyorum. Kalkamam.
Tasarruf delisi.
Senin gibi sevgilime hediye alacağım diye paramı savuramam. Hem ben geleceğimi garanti altına alıyorum.
Bak, bugünlük almasan ölür müsün? Hadi kalk kalk.
Aa,
Tuğçe'ye e-mail yazacağım.
mektup yaz abi. Daha romantik. Hem sana yakışmaz böyle teknolojik aletler.
Ne demek istedin?
Hiç.
Yoksa bugün bizi mi gözetledin kardeşim?
Yo, nereden çıkardın?
Bana romantik dedin de sen.
Ne var bunda? Dünyanın her tarafında perdeleri kapatıp sevgilisine mumlar yakan erkeklere böyle diyorlar.
Ya peki dövenlere ne diyorlar canım kardeşim benim? Ha, ne diyorlar?
Oo, ya bıraksana, saçımı acıttın.
Allah Allah, sen bana romantik dersin ha?
Aa! Of, bandanamı da...
Romantik. Dövenlere ne diyorlar?
Çocuklar babamız gel. Cem, Ceren, şşt, ne oluyor bakayım?
Romantik, ah romantik ne kadar güzel. Gel buraya çabuk.
Ayrılın bakayım, ne oldu gene Ceren?
Aa, Firuze abla söylemedi mi abim de Tuğçe'nin yaptıklarını?
Ne yaptınız? Hayır söylemedi.
Yok yok, sen kesin izledin bizi. Gel buraya çabuk gel.
Cem yapma. Ceren!
Bitti sen, bırak beni.
Cem buraya gel. Cem!
Niye bırakacakmışım?
Cem yapma kardeşim.
Kaçma, gel buraya çabuk.
Babacığım ne olur koru beni.
Ceren buraya gel.
Ne
Gel buraya çabuk.
Cem! Cem!
oldu ya? Ne oldu çocuğum? Küçük cadı. Aa, niye ki kızdırdın abini gene?
Söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi diyorum?
Ay hadi söyleyin de biz de öğrenelim.
Ha?
Söyleme.
Bir şartla bütün haftalığını bana vereceksin.
Ceren.
Tamam, ben de söylerim.
Tamam tamam kabul. Ama yarısı.
Aa, neyin pazarlığı bu çocuklar?
Hakikaten çocuklar çok ayıp oluyor ama.
Hepsi.
Yarısı.
Tamam, ben de yarısını anlatırım.
Tamam. Benim için yarısında hiç sakınca yok.
Abim bugün Tuğçe'nin yanağından öptü baba. Mumlar yaktı, perdeleri kapattı. Sizin şarap kadehlerinize de meyve suyu koydu.
Aa, ee?
Öteki yarısında zevkli bir şey olmadı. Sadece ders çalıştılar.
Vay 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 vay. Bana bak. Senin yaşında biri için bunlar erken değil mi?
Ben 11 yaşındayım baba. Geç bile kaldım.
Tamam Sadıkçım, üstüne varma. Siz sonra erkek erkeğe konuşursunuz.
Ben kapıya bakayım.
Anneannemlerdir.
Hoş geldiniz Umur amca.
Hoş bulduk canım.
Baba patronummuş.
İyi akşamlar Sadık. İyi akşamlar patron. İyi akşamlar Betüş.
İyi akşamlar.
Of.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.